Sosyal medyanın diline düştü Pınar Deniz. Başarısını da gölgeledi. Ödül töreninde yaptığı taklit konuşma.
Ya evet.
Yani birebir Rihanna'nın konuşmasının neredeyse aynısı. İşte havaya bakarak yaptığı ödül konuşmasıyla gündem oldu. Ardından da bir paylaşım gelir mi diye bekledik. Hani bununla ilgili bir açıklama yapar mı?
Hı hı.
Sonuçta bu kötü bir intiba ya. Yani güzel bir intiba değil. Ardından da Pınar Deniz'den çocuk gelinlerle alakalı bir paylaşım geldi. Ama bu konuyla alakalı hala ağzını bıçak açmıyor. Kaan Yıldırım'la görüntüledik en son.
Hı hı.
Pınar Deniz'e destek olan çok ünlü bir isim var. Kim dersiniz?
İbrahim Tatlıses.
Evet, İbrahim Tatlıses. Peki neden destek oldu? Bir izleyelim buyursunlar.
Sosyal medyanın diline düştü. Meslektaşları tiye aldı. Ödül törenindeki konuşmasıyla çok konuşulan oyuncu Pınar Deniz'in Rihanna'dan kopya çektiği iddia edildi. İbrahim Tatlıses güzel oyuncuya sahip çıktı. Ünlü oyuncunun yıllar önceki röportajı yeniden gündem oldu. Pınar kopya çekmedi mi? Sessizliğini bozan Pınar yine klişelere sığındı. Gündem ben değil çocuk gelinler olsun dedi. Peki gündem olmak istemeyen Pınar neden oyuncu oldu? Ayrılık haberleri, ödül konuşması derken zor günler geçiren Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım havaalanında görüntülendi. Ünlü çift gözlerden uzaklaşmak mı istiyor? Yargı dizisiyle şöhreti yakalayan oyuncu Pınar Deniz, Kaan Yıldırım'la başladığı sürpriz birlikteliğin ardından şöhretine şöhret kattı.
Güzel gidiyor her şey.
Görüyoruz onu.
Tamam o kadar.
Pınar Deniz geçtiğimiz hafta sonu emeklerinin karşılığını bir ödül töreninde yılın en iyi kadın oyuncusu seçilerek aldı. Ancak teşekkür konuşmasıyla sosyal medyanın diline düştü. Meslektaşları Burcu Özberk ve Farah Zeynep Abdullah bile Pınar'ı tiye aldı. Üzerine bir de konuşma çakma çıktı. Pınar'ın Rihanna'dan kopya çektiği iddia edildi. İki konuşma arasındaki benzerlik dikkatlerden kaçmadı. Adı kopyala yapıştır Pınar'a çıkan oyuncunun yıllar önce verdiği gazete röportajında Kanlı Elmas filminden bahsettiği ortaya çıktı. Kopya çekmemiş, Rihanna'dan esinlenmiş. 2017'de Hürriyet'e konuşan Deniz röportajında Kanlı Elmas filminin hayatında dönüm noktası olduğunu söyleyerek çocukları kurtarmalıyım diye düşündüm. Bunun için de ya ünlü olmam ya da çok param olması gerekiyordu ifadelerini kullandı. Pınar teşekkür konuşmasında kendi hayatından bir kesit anlatsa da mimikler, vurgular ve konuşmadaki akış Rihanna'yı hatırlatmaya devam ediyor. İbrahim Tatlıses Pınar'a destek verdi. Güzel oyuncuyla ilgili paylaşım yapan İbrahim Tatlıses açıklamasında Yargı dizisinde kadın oyuncusu Pınar Deniz çok başarılısın kızım. Hiç kimseyi takma, ben seni anlıyorum. Aldığın ödül sana helal olsun. Her hafta izliyorum. Başarın daim olsun kızım dedi.
Pınar sessizliğini bozdu. Sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan oyuncu Türkiye'nin konuştuğu çocuk gelin olayına gönderme yaptı. Gündem olması gereken çocuk gelinler dedi. Dikkatleri başka yöne çekmeye çalıştı. Konuşulmak istemeyen Pınar neden oyuncu oldu? Deniz şöhretin cilvesi olarak konuşulması gayet doğal olan bir olaya verdiği tepkiyle yine klişelere sığındı. İstanbul'u terk etti. Geçtiğimiz günlerde ayrılık haberiyle gündeme gelen Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım Kayseri Havalimanı'nda görüntülendi. Ayrılık haberlerine sert çıkan Kaan Yıldırım, Yargı dizisinin çekimleri için Kapadokya'ya giden sevgilisini yalnız bırakmadı.
Evet, Pınar Deniz katıldığı ödül töreninde gerek kostümüyle, ki kostümü de çok eleştirilmişti. Herkes yorumlarda okudum. Addams Family Halloween kostümüyle niye katıldın yazan vardı.
İlginç, ilginç.
Cenazeye mi gidiyorsun, ödül törenine mi diye yazanlar vardı. Sonra konuşması damga vurdu. Çünkü konuşmasında mantık aradık fakat bulamadık. Dedik ki herhalde vardır bir bildiği ki konuşmanın taklit olduğu akabinde ortaya çıktı.
Hı hı.
Şimdi ise hiçbir açıklama yapmıyor. Sadece bir çocuk gelinlerle alakalı destek olduğuna dair bir paylaşım yaptı. İbrahim Tatlıses de beğendi.
Evet, şimdi ben Pınar Deniz'in bunu yaparken, yani bu konuşmayı yaparken reaksiyon alacağını bilerek yaptığını düşünüyorum. Yani bu bilinçli bir proje. Niye diyecek olursanız, bence Pınar Deniz çok akıllı bir kız. Yani sandığımız kadar böyle çok cebine koyabileceğin bir kız değil. Ayrıca bu konuşmayı yaparken de yani altyapısı kim yaptırıyorsa, diyelim ki birisi çalıştırdı. İlla ki Rihanna'dan dolayı bunun patlayacağını bilemez mi? Bilirdi. Bence bize burada ters köşe yaptılar Didem. Tabii
Kaç kişi yaptı? Ne demek ki ters köşe yaptılar?
ters köşe yaptılar.
Nasıl yani?
Yani yaptırıldı bu konuşma mı
Yani bu konuşma
Öyle mi demek istiyorsun?
diyorsunuz?
yaptırıldı ve bu konuşma bilinçli olarak yaptırıldı ve bunun patlayacağını bilerek. Şu an düşünsenize ya, bir tek Pınar Deniz konuşuluyor ve yaptığı konuşmadan ötürü konuşuluyor.
Doğru. Evet.
Niye?
Ama yaptığı konuşmada dünyayı kurtaracağım, kurtaracaktım, kurtarmak istedim.
Ya zaten bu ya şimdi zaten bu Rihanna'nın cümleleri değil mi?
Ama dünyayı kurtaracaktım öyle demedi. Bu birdenbire dünyayı kurtaracaktım. O an Rihanna çocukları kurtaracaktım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Çocuklara yardım edecektim.
Tamam, o da bir orada öyle bir belki kelimeyi unuttu orada.
Para kazanıp.
Onu öyle şekilde aklına geldi.
Havaya bakarak hatırlamaya çalıştı çoğu kez.
Hatırlamaya evet. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Yani Pınar Deniz şu konuşmayı yaparak daha çok konuşuldu. Eğer aklı başında normal bir konuşma yapsaydı şu masada biz bu konuyu, bu kızı konuşmayacak.
Konuşmayacaktık.
Ama saçmalamak mı gerekiyor konuşulmak için?
Ya bazen de saçmalamak gerekiyor.
Yılın kadını, yılın kadın oyuncusu,
Ben Pınar Deniz'in saçmalamayacak kadar akıllı bir kız olduğunu düşünüyorum.
yılın kadın oyuncusu ödülünü almışsın zaten, konuşuluyorsun, konuşulacaksın, yazılacaksın.
Bence
Teşekkür et, otur yerine.
bakın ama o zaman amacına ulaşamayacak.
Ben dünyayı kurtarmak için, ama ben dünyayı kurtarmak için oyuncu oldum demesi saçmalamak.
Bunu kendisi de biliyor saçmaladığını.
Tamam, çünkü saçmaladığı için konuşuldu. Aklı başında bir konuşma yapan kaç tane insanı şu an konuşuyoruz? Bu bilinçli yapıldı arkadaşlar.
Gündemde kalmak için reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Evet, kesinlikle. Tabii ki evet, kesinlikle. İbrahim Tatlıses'e de gelince öyle zannediyorum ki o kadar çok üstüne gelindi ki Pınar'ın bu konuda.
Evet.
Onu koruma altına aldığını düşünüyorum. Bir abisi olarak, bir babası olarak. Yani güzel bir şey onu bu şekilde de koruma altına alması. Kızın üzülmesini istememiş yani.
Beğeniyor olamaz mı?
Üzmeyin demiş.
Beğeniyor olamaz mı? Kadın olarak da beğeniyor olamaz mı?
Olabilir, biraz tipidir.
Yani
Olabilir çünkü
Ya muhtemelen çünkü ne alaka dedim
bir de öyle de olabilir.
tiplerini beğenir.
açıkçası.
Yani başkalarına
Ne
Evet.
niye destek olmadı da Pınar Deniz'e destek oldu?
alaka?
Bir hata yapan
Evet ya, insan bunu soruyor.
Üzülmesin diye, üzülmesin diye.
Çok doğru bir soru Bilal Özcan. Niye başkalarına böyle bir desteğini görmedik İbrahim
değil mi? Başkalarına destek ol.
Demek ki beğeniyor.
Pınar
Tatlıses'in de
Demek ki bir hayranlığı
Deniz'e değil mi?
Pınar Deniz? Demek ki beğeniyor oyuncu olarak.
var. Beğeniyor ve bir hayranlığı var diye düşünüyorum.
İbrahim Tatlıses de galiba yalnız, yani kadın erkek ilişkisi anlamında söylüyorum. Bir sevgilisi olduğu, o arabanın içinde
Aa, ne oldu sevgilisi?
Ne oldu?
birisi vardı kaza yaptığında.
Bitti mi?
O haberlerden sonra herhalde o ailesi, o kızın ailesi İbrahim Tatlıses'in yanından çekti kızı. Çünkü arada büyük yaş farkı vardı. İbrahim Tatlıses sanırım yalnız. Ama Pınar Deniz yalnız değil. Kaan Yıldırım'la birlikte.
Yalnız değil, Kaan Yıldırım'la birlikte.
Ama Kaan Yıldırım için de diyorlardı ki, biz de konuştuk burada.
Ya o...
Umut Evirgen, Hakan Sabancı, Kaan Yıldırım. Bermuda şeytan üçgeni. Ne zaman bırakacakları, terk edecekleri, ne şekilde terk edecekleri belli olmaz. Belki de İbrahim Tatlıses yatırım yapıyor.
<laughs> Ne yatırımı bu? Bu ne?
Yani yalnız
Gayrimenkul mü bu? Ne bu? Neyin yatırımını yapıyor?
kalırsa asistan olarak yanıma alırım diye. Hemen kötü anlıyorsun ya.
Asistan demeyin aman, İbrahim Tatlıses
Evet.
Aman
Asistan diyor ya.
asistan.
asistan demeyin.
Hayır.
Bugüne kadar bütün asistanları sonra başka şekilde çıktı.
Ya, yahu sen başka anlamda mı konuşuyordun?
Nasıl?
Ya asistan İbrahim Tatlıses hep asistan onlar.
Asistan ne konuda asiste ediyor?
Asistanı.
Ne konuda asiste ediyor?
Sosyal medya uzmanı
Aha,
Tamam,
asistanı onlar.
21
Sosyal medya,
sosyal medya
yaşında kızlar
evet.
uzmanı olmak için 24 saat yanında olmasına gerek yok o asistanın.
mı?
Hepimizin sosyal medyasını yönetenler var.
Evet.
Hiç yüzünü bile bilmiyorum, tanımıyorum yani.
İbrahim Tatlıses face to face çalışmayı seviyor.
Etkileşimi seviyor.
Belki evet, yani öyle enerji alıyor.
Öyle mi?
Belki daha şey oluyor.
Bazı insanlar öyledir, dokunarak sever. Yani dokunarak konuşur.
Bak ben ne diyorum? Bak hemen işi dokunmaya...
Ya öyle demiyorum ya. Ya hayır.
Ya bunu...
Ama şimdi bak, bazen benim bir arkadaşım vardı. Kızdı, bayan arkadaşım.
Evet.
Bir şey konuşurken şu omuzumu çürütürdü ya. Allah aşkına derdim, yapma yani. Bazı insanlar öyle dokunarak seviyor.
Ama diyor ki hiç kafanı takma kızım diyor. Şimdi kızım kelimesini kullandığı için orada herhalde artık.
İşte ben de ne dedim yorumumda? Bir baba olarak, bir abisi olarak üzülmüştür o üzüldüğünü görüp. O yüzden.
Ha, yani tabii ki.
Ha yani. Konu bundan ibaret.
Evet ama İbrahim Tatlıses'te hiç böyle desteklerini görmemiştik. Şaşırtıcı. Twitter'dan desteklemek falan.
İbrahim Tatlıses
<laughs> İlerleme var. <laughs>
yani sevdiği insanı korur kollar. Demek ki onun da karşıdan içten içe bir hayranlığı vardır belki, bir sevgisi vardır ve koruma altına almak istemiştir.
Evet. Sosyal medyada da çok aktif bir isim olmaya başladı.
Öyle mi?
<laughs> Twitter'da görüp de hemen yanıtlamak da yani.
Ha? Twitter. Zaten artık herkes açıklamalarını olsun, söylemek istediği düşünceler olsun Twitter'dan veya Instagram üzerinden yazıyorlar.
Oradan yazabiliyorlar.
Evet yani.
Twitter'da hesabınız var mı?
Var ama aktif değilim ben orada.
Hmm.
Yakında olacağım. Çok yakında, evet.
Öyle mi?
Pek yakında.
Pek yakında bu sinemada.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
<laughs>
Peki bu konuşmanın sen bilinçli olarak yapıldığını ya da
Hayırlısı olsun.
Kesinlikle.
birilerinin yaptırdığını ve konuşulmak için gündeme geldiğini mi söylüyorsun?
Kesinlikle. Bakın arkadaşlar, bugün ne kadar bu işi tabii bakın
Başka bir pencere bu çünkü yani. Evet.
bir insan ne kadar profesyonel olmasa bile, cahil de olsa bile Rihanna'nın bu yapmış olduğu konuşmadan haberdardır yani, anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Tabii.
Ve bunun taklidini birebir yaptıysa bunun patlayacağını ve mahcup olacağını, ya bu bilinçli yapıldı arkadaşlar, ters köşe. Eğer ki o konuşmanın aynısı, yani özellikle yaptırıldı bu kıza bu. Yani kendisi düşünüp bunu yapmaz. Ay gideyim Rihanna böyle konuşma yapmış, ben de. Birileri yaptırdı bunu.
Evet, tören biteli günler oldu. Hala biz Pınar Deniz'in konuşması.
Hala bu konuşma, ama bu konuşması konuşuluyor.
Evet.
Şimdi aklı başına normal teşekkür etseydi, anneme babama teşekkür ederim, bana bu ödülü layık görenler, izleyici.
Evet.
Kim konuşacaktı onu?
Doğru.
Ya lütfen artık ben size mi öğreteceğim bu işleri?
Doğru.
Lütfen.
Ve Kaan Yıldırım şimdi, Kaan Yıldırım hiçbir zaman yanında görmüyorduk Pınar Deniz'i uzun zamandır, yani 3 aydır sevgililer.
Bilal Beyciğim.
İlk bir ay içinde birlikte fotoğraf verdiler, işte bir yerlere konsere gittiler. Arkasına böyle bir yaslandı havuz kenarında, kötü bir fotoğraftı o. Öyle bir fotoğraflarını gördük. Şimdi bu olaydan sonra sevgilisiyle beraber Kayseri Havalimanı'nda fotoğraflanıyorlar. Kayseri'ye yanına gidiyor. Kapadokya'da çekimlere gidiyorlar, Yargı dizisine. Kaan Yıldırım burada işini gücünü bırakıyor. Bu olaydan sonra, bu olaydan hemen birkaç gün sonra sevgilisinin yanında görüyoruz onu. Bu destek için mi yoksa yani bu gelebilecek salvoları karşılamak için mi? Misal İbrahim Tatlıses'in asistanlık teklifi filan sonrası mı?
Ben <laughs> Pınar Deniz'in çok profesyonel bir ekip tarafından her attığı adımdan tutun, her yaşadığı şeyin kontrol altında olup ne deniliyorsa onu yaptıklarını düşünüyorum. Bakın bunu da yabana atmayın. Bu dediğim.
Öyle mi? Bu şey konuşma sende onu mu uyandırdı?
Evet, bu konuşma ve o kostüm bile çok ilginç bir kostümdü. Bakın yani şu an daha fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Çok başarısız bir kostüm.
Başarısız olduğu kadar mesaj veren bir kostümdü o.
Öyle mi? Ne tür bir mesaj?
Onu bir gün söylerim size. İlerleyen zamanlarda, çünkü biz Pınar Deniz'i daha çok konuşacağız.
Anladım.
Bunu da demişti dersiniz.
Hmm.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi ben de şunu söylüyorum.
Çok konuşacağız.
İbrahim Tatlıses'in bu tweet'i, bu çıkışı Kaan Yıldırım'ı bu ilişkiye daha çok kenetledi ve ta Kayseri'ye gitti. Sevgilisinin yanına. Halbuki orada Kaan Urgancıoğlu'yla başrolde oynuyorlar. Kaan Urgancıoğlu'yla bir dakika, bir dakika.
<laughs> Yeni mi aklınıza geldi?
Bir dakika. Kaan Urgancıoğlu'yla da Nisan ayında Kaan Urgancıoğlu eski 8 yıllık sevgilisinden ayrıldı.
Ve Zeynep Oymak mıydı? Ayrıldı ve fanlarının da arzusuydu Pınar Deniz'de aşk yaşaması. Nisan-Mayıs aşk yaşadılar. Biz bunu ortaya çıkardık. Burada da videolarla, fotoğraflarla.
Hı hı.
Sonra ayrıldı Kaan Urgancıoğlu. Arkadaşının sevgilisine geçti, Burcu'ya. Burcu Denizer'e geçti.
Hı hı.
Ve Kaan Yıldırım da Pınar Deniz'de Kaan Yıldırım'la aşk yaşamaya başladı. Şimdi Kaan Urgancıoğlu da orada Kapadokya'da sette. Kaan Yıldırım da oraya gitti. Acaba Kaan Urgancıoğlu'na karşı mı bir tedbir olarak da gitti yanında sevgilisinin?
Hı hı. Yok ya, yok Bilal Beyciğim.
He? Neden?
Ya, yok ya. Ne yani öyle bir şey olsa daha
İstanbul dışında, hani İstanbul'da bir şey olmaz da İstanbul dışında.
önce İstanbul içinde mi çekiliyordu bunlar?
Yani İstanbul içinde tabii çok çekildi.
O zaman
İstanbul.
Evet, sadece bizlerden değil oyuncu
İstanbul dışıysa gitmiş olabilir.
Ay bu çapkınlar ya.
arkadaşlarından da bayağı tepki geldi. Farah Zeynep de, Burcu Özberk gibi isimler de yine açıklamalarını Pınar Deniz'in mantıksız bulan ve bunu eleştiren isimlere like atan isimler.
Zaten
Yani meslektaşları tarafından da yine eleştirilen bir isim.
olsun, konuşuldu mu konuşuldu.
Evet.
Ona bakalım biz.
Evet. Bence konu daha çok konuşulacak şeyleri çıkacak Pınar Deniz.
Heh, bak.
Önümüzdeki günlerde.
Aynen.
Yürü be İbrahim Tatlıses.
Peki.
Yürü İbrahim Tatlıses.
Şahan Gök.